Evet, stüdyomuzda avukat Özgür Eralp var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bilişim hukuku konusunda sizin de çalışmalarınız var ve e, aslında sosyal medya konusu son dönemde bu konuda bir düzenleme tartışması başladı. E, Başbakan Erdoğan'ın açıklamasıyla başladı aslında dediğimiz gibi. E, bir yasal düzenleme yapılacak şimdi. E, şu anda mevcut düzenleme nasılla başlayalım aslında? Ne gibi değişiklikler olacak? Durum nedir hukuki açıdan? Biraz onu anlatırsanız bize, sonrasında ayrıntılarına girelim.
Evet. Şimdi e, tabii Türkiye'de yasa çalışmaları özellikle son yıllarda maalesef şu şekilde oluyor. Bir olay meydana geliyor ve bu olayın arkasından hemen e, gerek yasa koyucu, gerek ilgili kişiler bununla ilgili bazı yasal düzenlemeler yapmaya, varsa bunları değiştirmeye başlıyorlar. İşte bu yaklaşık altı yedi seneden beri bu şekilde devam ediyor. Hatırlarsak bundan yaklaşık beş altı sene önce de çocuk pornografisiyle ilgili çok ciddi eleştiriler gelmişti. Bu eleştirilerin üzerine bir hemen acilen bir yasa çalışması yapılmıştı. Ve o yasa çalışması neticesinde iş çok farklı bir boyuta geçmiş ve beş bin altı yüz elli bir sayıyla e, yasayla internet sitelerine erişimin engellenmesiyle ilgili çok ciddi düzenlemeler yapılmıştı. Kamuoyu da bunu şu şekilde hatırlayacaktır. YouTube'un kapatılması bu yasanın çıkmasından sonra oldu. Ve çocuk pornografisi amacıyla başlayan yasa tamamen e, kamuoyundaki tabirle bir sansür yasasına, bir engelleme yasasına dönüştü. YouTube kapatıldı. Atatürk'e karşı işlenen suçlarla ilgili birkaç yayın olduğu için. Ondan sonrasında hatırlarsanız e, çok uzun bir süre e, kapalı kaldı ve insanlar D N S ayarlarını değiştirmeyi öğrendiler, başka internet sitelerinin üzerinden girmeyi öğrendiler.
Evet.
Hatta başbakan bile e, çıkıp bir açıklamasında ben giriyorum siz de girebilirsiniz şeklinde bir açıklaması oldu. Ondan sonra bir şekilde YouTube bunun internete tekrar erişime Türkiye'de açıldı ve o günden beri tekrar erişime kapatılmadı. Bakın bir konudan çıkıp bambaşka bir düzenlemeyle bambaşka sonuçlar doğurabildik. Şimdi sosyal medya ne zamandan beri özellikle Twitter ve Facebook olarak kamuoyu tarafından daha çok bilinen ama esasen özellikle şu andaki gençler tarafından daha farklı sosyal medya araçlarının kullanıldığı bir bölümde artık diyebiliriz ki herkes artık Facebook ve Twitter'ı sosyal medya ile eşdeğer tuttuğu için biz de bunların üzerinden hep açıklamasını yapıyoruz ve Twitter yasası mı geliyor, Facebook yasası mı geliyor şeklinde açıklamalarla karşı karşıya kalıyoruz.
Evet. Hı hı.
Evet, sosyal medya ile ilgili düzenlemeler vardır. Bu düzenlemeler zaten sosyal medyanın gelişimine paralel olaraktan da her zaman değişkenlik göstermelidir. Burada hemfikiriz. Ama şu anda özellikle ifade hürriyetinde kısıtlı kaldığımız bir alanda bununla ilgili düzenlemeler yapılmak istendiğinde o zaman iş farklı yerlere gidiyor. Türk Ceza Kanunu'nda elbette ki hakaret suç. Bunu internetten yapmış olmanız, Facebook'tan yapmanız. Ha şu anda biz internetten hakaret suç değil. Normal bir kişiye otururken bir kafede, bir restoranda hakaret edersem bu suç. İnternetten yaparsam suç değil diye bir şey yok. Cep telefonuna mesaj atarsam bu suç değil diye bir şey yok. Facebook'tan yaparsam, Twitter'dan yaparsam suç değil diye bir şey yok. Dolayısıyla bunlarla ilgili yeni yasal düzenlemenin bir manası, bir anlamı yok. Zaten esasen bu tip e, şeyler bizim Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci maddede arttırıcı sebep. Yani siz Facebook ve Twitter gibi aleniyet unsuru taşıyan kişiler önünde yayılmasına çok daha aracılık ediyorsanız bu hakarete cezanız arttırılıyor. Yani şu andaki yasada bir boşluk yok. Aksine arttırma yönünde bir eğilim var.
Aslında tabii kaygıların başladığı nokta da bu hakaretler ve bu tip söylemlerdi bir yerde. Yani bunların ardından hatta düzenleme gelsin dendi.
Hemen bir şey daha hatırlatayım.
Buyurun.
Bundan yaklaşık bir iki sene önce de hatırlarsanız özel hayatın gizliliğini ihlal anlamında internette çıkan bazı yayınlarla ilgili yine aynı şekilde çıkıldı. Yasalar yeterli değil, yasalarda değişiklik yapılması gerekir dendi ve gerçekten özel hayatın gizliliğini ihlal Türk Ceza Kanunu'nda bir suç olarak tanımlanmıştı. Bunun cezası vardı ama cezası hafif denildi, cezası ağırlaştırıldı bir yargı paketiyle. Şu anda bakın özel hayatın gizliliğiyle ilgili bir mevzuatımız vardı. Bu mevzuat ağırlaştırıldı. Değişen bir şey oldu mu? Ben size çok açık bir şekilde söyleyeyim. Önümüz seçim dönemi. Bakın seçim dönemlerinde bu işler Türkiye'de peak yapıyor. Yüksek durumda ki dünyanın hemen hemen her yerinde böyle. Cezaların arttırılmasının buna bir etkisi olup olmadığını bu dönemde tekrar göreceğiz. Dolayısıyla iş cezaları arttırmak da değil. Bunları biz ülkemizde gördük. beş bin altı yüz elli bir sayılı internet sitelerine erişimin engellemesiyle ilgili bir şey çıkardık. Özel hayatın gizliliğini arttırdık. Şu anda ne yapabiliriz? Aa, Facebook'tan, Twitter'dan mesaj atanlara tamam cezası var. Bunun cezasını daha da ağırlaştıralım. Daha da ötesine gidelim. Çözüm olacak mı? Hayır. Bunu bizim önümüzdeki veriler çok açık bir şekilde gösteriyor. Artı o usul hükümleri dediğimiz asıl düzenleme yapılması gereken alan odur. Şimdi siz adınız ve soyadınızla Twitter'dan, Facebook'tan e, açmışsınız e, kendi profilinizi ve oradan yayınlarınızı yapıyorsunuz. Tamam, orada sorun yok. Siz kendinizi söylüyorsunuz zaten. Benim adım, soyadım bu, bununla ilgili görüşüm de bu, bununla ilgili birisi gelip bana şikayette bulunacaksa buyursun, bulunsun.
Evet.
Türk hukukunda eğer bir mağdursanız, birisi size hakaret etmişse şikayette bulunursunuz. Şikayete bağlı bir suçtur. Ceza hukukunda bunun yeri vardır. Medeni hukukta da, borçlar hukukunda da tazminatta isteyebilirsiniz. Fakat sorun şu, siz başka birileri üzerinden takma isimler kullanabilirsiniz, e, fake profiller kullanabilirsiniz, bunlar üzerine yapabilirsiniz. Veya Amerika'da yaşıyorsunuz, Türk vatandaşısınız, oradan tweet atmış olabilirsiniz. O kadar farklı özellikler vardır ki usul hükümleri çok önem taşır. Hep söylenen bir şey var. Facebook cevap vermiyor, Twitter cevap vermiyor. Evet, savcılıklara cevap vermiyor, mahkemelere cevap vermiyor. Vermemesi sebebi de çok açık. Özellikle hakaret ve benzeri suçlarda deniyor ki, çünkü nihayetinde Amerika Birleşik Devletleri e, anlamında kurulmuş e, bunlar mekanizmalar ve diyorlar ki A B D Anayasası'na göre ifade özgürlüğü kapsamında biz bunları değerlendirdik. İfade özgürlüğü kapsamında değerlendirildiği için biz size bilgi vermeyiz. Çok çarpıcı bir örnek söyleyeyim. Ceza kanununda Cumhurbaşkanı'na hakaret ayrı ve özel bir suçtur. Cumhurbaşkanı hakaret suçu da dahil olmak üzere yurt dışı kaynaklı Amerika Birleşik Devletleri olsun diğer yerlerden istenen, mesela bir forumda böyle bir hakaret var, I P numarasına ulaşmak istiyorsunuz. O siteye savcılık yazı yazıyor. Diyor ki I P numarasını bana bildirin, ben de buradan gerçek suçluya ulaşayım.
Hemen mahkemelere, savcılıklara cevap veriliyor. A B D Anayasası çerçevesinde ifade hürriyeti vardır, ifade özgürlüğü vardır. Bu kapsamda biz size bu kişinin bilgilerini vermeyiz. Gmail örneğine gelelim. Gmail hiçbir bilgisini hiç kimseyle hiçbir şekilde paylaşmıyor. Gmail üzerinden mail attığını düşünün. Bunda da hakaret içerebilir. Bu bilgilere ulaşamayacaksınız. Ha siz bu yasal düzenlemeyi yapsanız da ulaşamayacaksınız. Yani biz düşünebiliyor musunuz? Ülkemizde bir mevzuat düzenlemesi yapalım da Twitter bize bilgileri verecek, Facebook bilgileri bize verecek, sosyal medya bize verecek deme şansınız var mı? Siz sadece dersiniz, karşı taraf bunu vermezse yaptırımınız yoktur. Burada geleceğim nokta, ha bunun için dünya çalışıyor. Avrupa çalışıyor, hukukçular çalışıyor. Ki nitekim bugün Sayın Bakanlarımızın açıklamalarından da gördük. Ee, evet bir yasal düzenleme hazırlığı var. Bununla ilgili bazı çalışmalarımız var. Ee, bununla ilgili neler yapılabilir? Diğer yurt dışındaki örnekler araştırılıyor. Özellikle Avrupa'daki örnekler araştırılıyor diyor. Ama ben açık bir şekilde söylüyorum. Bununla ilgili en ciddi düzenleme iki bin bir yılında Avrupa e, Konseyi'nde Siber Suçlar Sözleşmesi dediğimiz, Convention on Cybercrime dediğimiz sözleşme. Bu sözleşme bakın yıllar boyu savcılarımız, mahkemelerimiz, hukukçular dedi ki biz yurt dışının ve bu tip sosyal medya aracılığıyla işlenen suçlarda gerçek suçluya ulaşamıyoruz. Delilleri toplayamıyoruz. Bununla ilgili bir sözleşme varmış. Çünkü karşılıklılık esas. Birbirleriyle trafik verisi paylaşacak, bilgilerini paylaşacak, kullanıcıları paylaşacak. Şu anda düşünebiliyor musunuz? Bir cep telefonuyla siz bir tweet attığınız zaman location dediğimiz yer konum bilgisini dahi verebilecek konumda. Yani siz cep telefonunuz aracılığıyla bağlandınız, bir yerden tweet attınız, diyor ki şu koordinatta, şu telefon numarasından, şu kullanıcı, şu dakika, şu saniyede şu tweet'i, şu bilgiyi attı şeklinde teknolojik olarak imkanlarınız var.
Evet.
Ama bu bilgiye ulaşmak için işte bu siber suçlar sözleşmesi çok ciddi düzenlemeler yaptı. Bakın ben getirdim, dedim ki acaba hani yeni bir yasal çalışması yapılıyor derken bunlar göz ardı mı ediliyor? Şu anda Büyük Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üç Eylül iki bin on iki tarihinde sanal ortamda işlenen suçlar sözleşmesinin onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun tasarısı meclisin önünde, gündeminde. Bu sözleşmenin içerisinde eğer Türkiye bunu onaylarsa trafik verilerinin paylaşımı, suçluların iadesi, özellikle sanal suçlarla ilgili bunun e, sosyal medya ayrımı yok. Hepsiyle ilgili usul hükümleri var. Buna bakın Avrupa Konseyi dışında bugüne kadar otuz iki Avrupa Konseyi, bu konsey dışında Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere otuz üç ülke sözleşmeye taraf. on dört ülke ise sözleşmeyi imzalamış ancak henüz onaylamamış. Bu şu anda bizim gündemimizde. Şimdi ben bunu tabii merak ediyorum. Bu sözleşme onaylanacak mı? Onaylanmayacak mı? Meclisin gündeminde yeni yasal düzenleme yapılırken neler kastediliyor? Ben bu sözleşme eğer, şimdi bunu biz gittik on Kasım iki bin on tarihinde Türkiye Strasbourg'da hükümetimiz adına bu sözleşmeyi imzaladı. Yani usul hükümler açısından söylüyorum.
Bunun Türkiye'de uygulanması için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmasına bağlı. Bu da komisyonda şu anda e, Dışişleri Komisyonu'na havale edilmiş. Orada tartışacak ve onaylandığı zaman çok uzun, e, kırktan fazla maddesi olan suçluların iadesine kadar özellikle sanal suçlarda bunlarda e, bir ciddi düzenlemeler var. E şimdi bunlar yapılmadan ayrı bir yasal düzenleme yapma şansınız yok. Bu imzalanırsa örnek olarak söylüyorum Almanya'da Türkiye Başbakanı aleyhine e, bir tweet atan, bir mesaj atan kişiyle ilgili bilgiyi burada emniyet aracılığıyla savcılık, mahkeme isteyebilecek. Aynı şekilde karşılık esası görünce Almanya bunu Türkiye'den isteyebilecek. Bu yedi yirmi dört dediğimiz bir ağ var. Bu ağ içerisinde bu bilgiler paylaşılacak. E bunlar yapılmadan, bu usul hükümleri düzenlenmeden e, bu altyapı dediğimiz sistem oluşmaz.
Peki burada benim merak ettiğim aslında anladığım kadarıyla e, şu anda yasal düzenlemeyi gerektiren çok da bir durum da yok gibi. Çünkü e, bir taraf olduğumuz sözleşmeler, meclisten geçmesi gereken bir sözleşme var ama mevcut şartlara göre zaten bunun denetimi var gibi.
Evet.
E şimdi yasaklanmayacak da diyor. Peki ne olacak?
Şimdi zaten e, çok güzel bir konuya temas ettiniz. Şimdi olay hemen böyle bir şey olduğu zaman başından beri sö- e, söyledim. Hemen bir yasal düzenleme yapalım, iş bitsin. Bakın yasal düzenleme yaptığımız zaman iş bitmiyor. Nitekim bitmedi. Ben size bir örnek daha vereceğim. Özellikle bu internetten işlenen suçlarla ilgili olarak da ben hakimlerimiz, savcılarımız, suçlular bu samimi olarak söylüyorum, bunun için de üzülüyorum. Çünkü yani hiç kimsenin yargıyı da bu anlamda tıkayacak şekilde, e, işlevsiz hale getirecek şekilde belli yasalarla e, sıkıştırmaya hakkı yok. Yani şimdi bir yasa maddesi yapmak demek bunun hakim tarafından, savcı tarafından, avukat tarafından uygulanabilir olması e, gerektirir. Bakın iki bin on iki, beş Temmuz iki bin on iki yargılı hızlandırılması ile ilgili bir paket çıktı. Bir sene bakın daha olmamış. Bunun ismi yargı hizmetlerinin etkinleştirilmesi amacıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması ve basın yayın yoluyla işlenen suçlara ilişkin dava ve cezaların ertelenmesi hakkında kanundu. Bu neden çıktı biliyor musunuz? Facebook, Twitter ve benzeri yerlerdeki şikayetler, internet üzerinden yapılan hakaretler, iftiralarla ilgili o kadar çok dosya, o kadar çok dosya oldu. Bunlara yurt dışı aracılığıyla o kadar çok ulaşılamadı ki dosyalar birikti. Hızlandırılmak için çoğunun belirttiği gibiyle kısmi bir af niteliğinde, kısmi bir erteleme niteliğinde bu verildi. Bunun geçinci birinci maddesi dedi ki basın yayın yoluyla otuz bir Aralık iki bin on bir tarihine kadar basın yayın yoluyla ya da sair düşünce ve kanaat açıklama yöntemleriyle, buna artık her şey giriyor. İnternet giriyor, Facebook giriyor, Twitter, sosyal medya. Temel şekli itibariyle adli para cezası ya da üst sınırı beş yıldan fazla olmayan hapis cezasını gerektiren suçtan dolayı eğer böyle bir şey varsa diyor üç yıl boyunca erteleme kararı verdiler ve bunları mahkemeler uyguladı. Yani siz eğer otuz bir Aralık iki bin on birden önce Facebook'tan, Twitter'dan hakaretle ilgili bir mesaj atmış iseydiniz, Ve sizle ilgili bir ceza davası olsaydı Asliye Ceza Mahkemeleri bakıyordu. Biz bunun çok örneklerini gördük. Asliye Ceza Mahkemesi diyor ki yeni yasa çıktı. Bu yasa çıktığı için üç yıl boyunca davayı erteliyorum. üç yıl sonra tekrar gel. üç yıl içerisinde bir daha böyle hakaret etmemişsen, bir şey yapmamışsan ben bu dosyayı düşüreceğim. E şimdi bu bir sene önce yaptığımız düzenleme. Sıkıştığımız için, çok fazlasıyla dosya olduğu için böyle bir düzenleme yapıldı. E şimdi biz yasayla yine ağırlaştırıcı sebepler koyalım. Bütün bu hakaret, iftira ve e, ifade e, özgürlüğüyle ilgili düzenlemeleri yapalım. Göreceksiniz yarın bu dosyaların içerisinde tekrar çıkılamaz hale gelecek. yirmi beş milyon tweetin olduğundan bahsediliyor. Şimdi yirmi beş milyon tweetin nereden e, savcılık sorgulamasını yapacağız? Nerede mahkemesini yapacağız? Korkarım bu kanunu çıkarttıktan sonra bir sene sonra bir daha böyle bir geçici madde çıkartacağız. Diyeceğiz ki şu e, tarihe kadar olanları bir üç yıl daha erteledik. Şimdi bu şekilde olmaz. Bunun tabii çözümü bana göre her şeyi yasaya atmak değil. E, olayı çok iyi değerlendirmek lazım. E, Amerika bu şekilde değerlendiriyor, Avrupa bu şekilde değerlendiriyor. Özellikle ifade hürriyetiyle ilgili konularda tamamen ayrı tutuyorlar. Bakın çocuk pornografisi varsa, fikri mülkiyetle ilgili bir sorun varsa Facebook, Twitter, sosyal medya bunları anında bakın yirmi dört saat olmadan her türlü girişim yapar, kaldırır. Çünkü bunlar ciddi suç olarak değerlendiriliyor. Ama hakaret, açık bir şekilde söylüyorum, ciddi bir suç olarak değerlendirilmiyor. Cezai olarak değerlendirilmiyor. Olsa olsa tazminat hukukuna tabidir. E, Medeni borçlar kanunu tabidir. Gidin bu şekilde davalarınızı açın ama kişilere ceza vermeyin. Suç duyurusunda bulunmayın şeklinde var. Ve buradan şunu da söyleyeyim. Şimdi bazı şeyleri değiştirmemiz lazım. Bu bence yasalar değil. Bence mantığımızı değiştirmemiz lazım. Neden? Şimdi iki bin yılını geçtik. iki bin yılına girdiğimiz zaman hatırlayın. yirmi yüz yıl bitti. iki tane bin yıl bitti. Üçüncü bin yıla giriyoruz. E bir çağ değişti. Artık kabul etmemiz lazım. Bilgisayar çağı, internet çağı. Siz bilgisayar ve internet çağını gidip bundan yüz yıl öncesinin kurallarıyla, iki yüz yıl öncesinin kurallarıyla yönetmeye çalışırsanız işte sonuç ortada. Yönetemezsiniz. İnterneti mecburuz. Kendi kurallarıyla yönetmek zorundayız. Self determinasyon. Kendi içerisini temizleyecek. İnternetin kendine has kuralları var. Bunları şimdi burada çok detaylı saymıyorum ama interneti biz yüz yılın öncesinin hukuk kurallarıyla maalesef e, engelleyemiyoruz. Engelleyemeyeceğiz de durumda bunu gösteriyor. E, sosyal medyayı engelleyemeyeceğiz. Yayılmasını engelleyemeyeceğiz. Ama bu demek değil ki hiçbir şey yapmayacağız. Hiçbir şey oturacağız yerimizi değil. Bununla ilgili çalışmalar var, düzenlemeler var ama eskisi gibi internet sitesini kapatalım. İşte hakaret edenlere şöyle e, suç duyurusunda bulunalım. Onlara böyle ceza verelim. Böyle bir şey e, açıkçası dünyasından mümkün değil.
Bu arada e, kapanacak mı kaygısı da var ki siyasi yetkililerden böyle bir şey yok. Hatta e, e, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik, işte benim de iki yüz yetmiş bin takipçim var, tutup e, kapatacak değiliz.
Evet. Evet.
Hani hepimiz kullanıyoruz bunu dedi ama bu konuda e, yapılacak düzenlemeler Bir adım fazlası sansür mü oluyor gibi bir tartışmayı doğuracak bir yerde. Bundaki o hassasiyeti ki aslında bu Gezi Parkı eylemleri sırasında örneğin yayılan yalan haberler ve benzeri konularda kendi kendine ayıkladı. Hemen bu yalan haberden de ona göre düzenlemeler yapıldı.
Tabii ki.
Nasıl o denge tutturulur?
Şimdi zaten işte dedim internet kendi kendini temizlemek zorunda. Bu internetin kendi doğasının gereğinde. Şimdi şöyle bir şey var. Şeffaflık ilkesi. İnternette her şey ortada. Zaten biraz önce bahsettiğim internet devrimi, bilgisayar devrimi bunun için var. Bürokrasi olmasın. Herkes ifade hürriyeti içerisinde olsun. Herkes ne düşünüyorsa bunu açık bir şekilde söylesin. Şu anda bu konuşulanlar Facebook ve Twitter veyahut da sosyal medya olduğu için konuşulmuyor. Bunlar eskiden de konuşuluyordu. elli sene önce de konuşuluyordu. iki yüz sene önce de konuşuluyordu. Bunlara biz dedikodu diyorduk. Biz bunlara eleştiri diyorduk. Kahvede konuşuyorlardı, evde konuşuyorlardı. Şu anda internet üzerinde dünyanın herkesin gördüğü bir ortamda konuşuyorlar. Sorun bu. İnternet sitesini engellemesine gelince beş bin altı yüz elli bir sayılı yasa var. İnternet sitelerine erişim engellemesi. Bakın ilk başta çok ciddi şekilde uygulandı. Artık Türkiye'de bana göre hemen hemen uygulanmıyor. Yasa aynı. Atatürk'e karşı işlenen suçlarla ilgili YouTube'un erişimi engellendi. Bakın ben söylüyorum şu anda kullanıcılarım siz YouTube'un içerisine girin. Atatürk'e karşı işlenen suçlarla ilgili birçok yayının halen şu anda YouTube'da olduğunu göreceksiniz. Neden engellenmiyor? Yasa aynı yasa. Uygulama farklılığı oluştu. Artık önemli olan buna bakmak gerekir. Yasada bir değişiklik var mı? Yok. Herkes açsın baksın. YouTube neden şu anda o zaman açık? Ben bunu hani burada YouTube kapansın anlamında söylemiyorum. Ama artık erişim engelleme mantalitesi bana göre değişti. Dolayısıyla YouTube'un şu anda engellenmediği bir durumda Twitter ve Facebook'un engellenmesi çok kolay değil, çok zor. Artı teknik tabiriyle biz o zamanlar bunları çok anlattığımız için artık herkes de biliyor. Artık on bir on iki yaşındaki çocuk bile erişimi engellenmiş internet sitesine nasıl bağlanacağını bildiği için bu sadece sizin Türkiye'den belli ölçüde buna eriştiğinizi kısıtladığınızı gösteriyor. Yoksa YouTube kapanmıyor. YouTube orada duruyor. Twitter orada duruyor. Facebook orada duruyor. Ve hadi bunları biz başladık bir ikisiyle gittik. Instagram var. Fotoğraf paylaşıyorlar. FriendFeed var, başka bir arkadaşlık paylaşım programı. WhatsApp sohbet programı, kendi aralarında konuşuyorlar. Foursquare yer bildirimi yapıyorlar. O yerle ilgili bütün herkes kendi yorumlarını, görüşlerini bildiriyorlar. Photobucket var. Buranın üzerine giriyorsunuz, fotoğrafları yüklüyorsunuz, üzerine geliyorsunuz. Twitter'ın yeni uygulaması var, Vimeo. on bir on iki saniyelik gidiyorsunuz video uygulaması çekiyor.
Evet.
Şimdi yüzlerce sosyal medya uygulaması var. Bunların hangi birisiyle, hangi birisiyle ne şekilde baş edebileceksiniz? Hangisini internet sitesini engelleme yoluyla engelleyeceksiniz? Hani kolayı var. Hani e, okulları kapatalım ne kadar güzel yönetilir gibi. İnterneti kapatırız. Telefonları kapatırız. O zaman bunlarla ilgili hiçbir böyle bir çözüm olmayacağına göre erişim engelleme direkt anlamıyla e, doğru bir çözüm değil. Teknik olarak da zaten mümkün değil ve göreceksiniz böyle bir eğilimde e, istense bile ki hemen e, Sayın Bakanlığın açıklamasından bunu görüyoruz. Yasaklamayı, çünkü siz kendiniz de çok güzel ifade ettiniz. E şimdi iki yüz kırk bin tweet var. Sayın Cumhurbaşkanımız e, çok ciddi bir şekilde dünyada Twitter e, kullanıcısı.
Evet.
Tweetleri var, takipçileri var. E şimdi aynı şunun gibi olur açıkça söyleyeyim. Nasıl ki YouTube kapandı, iki iki buçuk sene kapalı kaldı. Başbakan çıktı dedi ki ben giriyorum siz de girin. Yarın Twitter, Facebook engellenirse e, bir bakarız ki Tweet atmaya devam eder. Bakanlar, milletvekilleri, bürokratlar, takipçiler olur. Yani Türkiye'de hem Twitter, Facebook engellenmiş gibi gözüküyor hem de herkes bunu kullanmaya devam eder. Bu da bir çifte yargı oluşturur.
Şimdi tabii bir taraftan e, bu özellikle Gezi Parkı eylemleri sırasında ki e, şu anda örneğin hashtagler kullanıldığında Diren Gezi, Occupy Gezi, e, Occupy Turkey gibi e, hashtagler kullanıldığında bunların e, suç unsuru teşkil edip etmediği üstüne tartışmalar oldu. E, kimi kullanıcılar ismini değiştirdi ki bu konuda e, siz hatta açıkladınız da ve Twitter'dan gözaltılar da başladı. Örneğin Adana'da şahit olduk, başka yerlerde e, yine bunlar karşımıza çıktı, İzmir'de. E, bu konuda ki, e, ne diyeceksiniz?
Tabii. Tabii şimdi buradaki şu ayrım da çok önemli. Tabii ki o e, Türkiye'nin siyasi gündemi, sıcak gündemi bir yana bırakırsak. Çünkü bu bunun içerisinde değerlendirilmesi gereken bir şey. Şimdi elbette biraz önce söyledim. Twitter'dan hakaret edildiği için Türkiye'de tutuklanan e, bugüne kadar için söylüyorum. Facebook'tan evet ceza almış olan kişiler var. Hakaret ettikleri için bunu yapanlar var ama bu çok ciddi bir suç olarak değerlendirilmedi. Nitekim son yapılan gözaltılarda incelediğimiz zaman hani e, yanlış bilgilerle toplumu galeyana getirmek, farklı farklı özellikler üzerine. Yoksa mesela Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beş diye bizim bahsedip, bakın hakaret şikayete bağlı bir suçtur. Ben size hakaret ettim.
Burada e, bir araya giriyorum.
Tabii ki.
Hüseyin Çelik konuşuyor.
Tabii ki.
Bir soru sormuştum, onun yanıtını alayım, noktalayalım sohbetimizi.
Evet. Evet. Şimdi o sorduğunuz soruyla birlikte bence ölçü şu olmalı. Özellikle e, izleyiciler, özellikle dinleyiciler, sosyal medya kullanıcıları. Evet, ifade hürriyeti var. Herkes Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın da kendisine tanıdığı yetkiler çerçevesinde kendi ifade e, hürriyeti çerçevesinde görüşlerini çok açık bir şekilde belirtebilir. Ama bunu küfür, ağır hakaret, iftira şeklinde gerek fotoğraflarla, gerek resimlerle, gerek videolar paylaşmak suretiyle, gerek yazılar yazmak suretiyle bunu yapmanın hem e, internet e, dünyası açısından doğru olmadığını hem de Türk hukuku açısından cezalandırılacağını bilmeli. Ama bunun dışında küfür yok ise, hakaret yoksa ifade hürriyeti çerçevesinde hükümeti de eleştirebilirsiniz, muhalefeti de eleştirebilirsiniz. Bu nihayetinde size tanınmış bir haktır. Bunlarla ilgili görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bunda ben açık bir şekilde söylüyorum, yargının vereceği kararlarda bu e, doğrultuda olacağını ben inanıyorum. Çünkü bugüne kadarki uygulaması da böyle. Özellikle bir e, noktayı altını çizeyim. Tazminat davalarında mesela gazetelere de e, siyasilerle ilgili çıkan bir haberler e, ilgili olsun. E, Yargıtay'ın verdiği kararlarda hep şunu söyler. Eğer siz ünlü bir kişiyseniz, eğer siz bir siyasetçiyseniz normal vatandaştan biraz daha ağır olaraktan eleştiriye tabi tutulmak gerektiğini bilmelisiniz. Yani normal bir vatandaşa yapılacak belki eleştiri e, de size yapılacak eleştiri arasında farklılık vardır. Siz topluma mal olduğunuz için, siyasetçi olduğunuz için, politikacı olduğunuz için, keza sanatçı olduğunuz için daha ağır şartlarda e, baş edebilirsiniz. Siz biraz daha eleştiriye tahammül etmelisiniz şeklinde e, olaylar var. Ve mesela Sanatçılar, siz bir e, deniz kenarına gittiğiniz zaman, bir plajda görüntülendiğiniz zaman sade bir vatandaş, yargı farklı bakar. Siz bir e, ünlü bir topluma mal olmuş bir sanatçıysanız biraz daha farklı bakar. Çünkü siz topluma mal olmuş kişisiniz. Olayın magazinsel boyutu var. Bu bundan beslenecek. Magazin dünyası da bundan beslenecek. Dolayısıyla buna göre yargı biraz daha yumuşak gidiyor. O yüzden özellikle siyasilere karşı yapılan eleştirilerde tekrar tekrar söylüyorum, küfür ve benzeri olmamak kaydıyla eleştirilerde normal vatandaştan biraz daha müsamahalı olacağını düşünüyorum. Bu anlamda herkes interneti, sosyal medyayı kendi kuruluş amacına, görüşlerini paylaşma amacıyla kullanırsa, bunu sınırların ötesine, hakaret, e, küfür şeklinde geçmezse e, her şeyin e, doğru olacağına inanıyorum.
Peki biz çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Bu konunun ayrıntılarıyla ilerleyen dönemlerde yine değerlendireceğiz sizinle. Çok merak edilen başlıkları da var, konuşacağız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi kısa bir aramız olacak, sonrasında güncele devam ediyoruz.